Oruç Yılmaz. İki oyuncumuza ve velilerine gidilmiş, oyuncuların temsil yetkileri istenmiş. Bunun üzerine oyuncular da bize bildiriyor. Veliler de bizim dedi dememiz üzerine diyor ki hocalarımla, bizim Mahir Yatkın diye bir hocamız var. Ona ulaşıyorlar. Hoca bana haber veriyor. Dedim ki kesinlikle böyle bir yetki verilmeyecek.
Samsunspor Futbol Akademisi Direktörü Yücel Uyar, Samsunspor altyapısında menajerlerin antrenörler aracılığıyla oyuncuları tehdit ettiği yönünde ortaya atılan iddialara yanıt verdi.
Yılport Samsunspor Futbol Kulübü sezon başında yaptığımız bir toplantıda akademimizde yetişen genç oyuncularımızın kariyer planlamasını yaparken onların ve kulübümüzün menfaatleri doğrultusunda menajerlik yetkilerini kulübümüzün belirleyeceği güvenilir bir şirkete verilmesi konusunda mütabık kalmıştık. Daha sağlıklı olacağını düşünüyorduk ve bunun kararını verdik. Birkaç gündür sosyal medyada şöyle bir olay çıktı. Trabzon'dan yazıyorlar. Tabii biliyorsunuz sosyal medyada arkasında kim var bilemiyoruz zaten. Trabzon'dan bir menajer burada bizim iki oyuncumuzdan yetki almak istedi. Yani e, menajerlik yetkisini almak istedi. Bizim oyuncularımız da bizimle görüşmeden kimseye menajerlik yetki verilmemesi gereğinde kendilerini oyuncularımızın bilgilendirdik. Sizi arayan olursa bizim kendi kategori hocanızı ya da işte Yücel Hoca'yı kim varsa Savaş'ı bize dönülmesi diye. E bunun üzerine bizim U on yedi takımımızdan iki oyuncuya, birisi Ali Kılıç, birisi de Oruç Yılmaz. İki oyuncumuza ve velilerine gidilmiş, oyuncuların temsil yetkileri istenmiş. Bunun üzerine oyuncular da bize bildiriyor. Veliler de bizim dedi dememiz üzerine diyor ki hocalarımla, bizim Mahir Yatkın diye bir hocamız var. Ona ulaşıyorlar. Hoca bana haber veriyor. Dedim ki kesinlikle böyle bir yetki verilmeyecek. Biz topluca e, hem oyuncularımızın gelecek kariyerlerini planlamak, hem Samsunspor'un hem oyuncuların menfaatleri doğrultusunda bir firmayla anlaşılacak. Onun için kimseye verdirmedik. Bunun üzerine e, garip yazılar yazıyor bu vatandaş yetkililerini alamadıkları için bir karalama kampanyası gibi bir şey çıktı. Yani açıklamak zorunda olmak, hani yapmadığı bir şeyle ilgili hani başka menajerlik şirketlerine yöneltiyormuşuz, zorluyormuşuz çocukları gibi bir sosyal medyada yazı çıkarı. Yetiştirdiği, emek sarf ettiği genç oyuncularla yarın bir gün elinden işte nasıl, yani biz de bu durumlarla karşılaşmama adına e, bizim kulübümüzün belirleyeceği bir şirketle yetki verilmesini mütabık vardık. E bununla ilgili tabii adamın işi de bozulunca böyle bir gereksiz karalamalar. Şimdi bununla ilgili hocamızın, işte adı geçen Mahir Yatkın hocamızın da tesadüf yahut da çocuk dikkatli davranmış. O menajerle konuştuğu ses kaydı da var. Yani öyle net ki hiç öyle başka bir menajerlik şirketine yönlendirilme falan, neyse sana anlattığım gibi adam, bizim hocamız şeye, menajere anlatıyor.
Ama menajer bunu çeviriyor, yetkiyi alamadığı için yok oyuncuları başka firmaya zorluyorlar, işte baskı yapıyorlar. E işte bilmiyorum, e, Burak Çalık'la ilgili de yazdı. İşte genç oyuncuları e, kendi menajerlik şirketine yönlendiriyor falan diye. Bunlar asılsız haberler. Bu konuda bilgilendirmek istedik.